Evet, herkese merhaba. Ben Sinan. Roket'le beraberiz şu anda burada. Biraz yağmur yağıyor. Motoru da geri götürmemiz gerekiyor. Dolayısıyla beş dakikada size kısa yönlü bir video çekeyim istedim. Ee, burada görmüş olduğunuz şey aslında bir cruiser gibi dursa da oturuş biçimiyle, ondan sonra görünüşüyle e, vesaire. Bunun bence R olanı, yani G T olmayıp R olanı baya baya naked motosiklet gibi olmuş. Şuna aldanmayalım. Bakın gelin şunu göstereyim size. iki bin beş yüz C C. Bu üç silindir arkadaşlar. Yani bunu e, bazen altı silindir olduğunu düşünen oluyormuş. Bu genişlikten ötürü ve buradaki girişlerden ötürü. Bunlar e, içeri benzin yollayan emişler. Öteki taraftan da egzoz çıkışları var. Dolayısıyla üç silindirli iki bin beş yüz C C'lik bir motor. Her ne kadar şeyi e, cüssesi böyle biraz cruiser gibi dursa da, ki bu e, G T versiyonu hakikaten biraz cruiser havasında. Bu motosiklet aslında çıplak bir motosiklet olabilecek kadar e, iyi yol tutan değişik bir alet. Rocket adını gerçekten boşu boşuna vermemişler. E, bu biliyorsunuz iki bin dörtlerde Amerika pazarı için ortaya çıkan bir alet. E, yaklaşık bundan kırk kilo daha ağır. Şasi vesairesi biraz daha değişik. Dolayısıyla e, onu e, bu son yıllarda upgrade edip bu modeli çıkarttılar. E, yine adı Rocket fakat kırk kilogram daha hafif. Yol tutuş nefis. Alüminyum bir şasi var bunda. E, ve tabi o zamanlar sanıyorum iki bin üç yüz C C falandı bu. Şimdi iki bin beş yüz C C'ye yükselterek Euro beşi de karşılar hale getirmişler. Burada görmüş olduğunuz gibi tek taraftan maşa var arkada. Şöyle de size göstereyim. Tek taraflı bir maşa var. Ee, ayaklıklar biraz ileride. Ee, Brembo'nun Stylema şeyleri var. Ee, fren kaliperleri var. Çelik fren hortumları vesairesi. Her şey çok güncel bir motosiklet. Bu farlar tabi beklendiği gibi L E D. Ee, bu cam epeyce işe yarıyor enteresan şekilde. Ee, aynalar klasik Triumph gidon ucu aynaları takılı. Bunlar opsiyonel değil. Üstüne de şöyle bir oturalım hep beraber. Ayağımızı da şöyle ileri doğru uzatalım. Ee, anahtarsız çalıştırma var. Gördüğünüz gibi anahtarı görünce çalışıyor. Gösterge nefis. Bu Triumph'ın son dönemde pek çok motorunda kullanmakta olduğu bir gösterge e, biçimi var. Gördüğünüz gibi biraz da yağmur çiseliyor. E, Epeyce gazlamayla sekiz buçuk litrelere çıkmış ama yani iki bin beş yüz C C için bence mükemmel e, bir veri denebilir. Çünkü ben bazen M T sıfır dokuzda bile yaklaşık e, yedi sekiz litreleri görebiliyordum. Dolayısıyla böyle bir şey var. Yaklaşık yüz altmış yedi beygir. Beygiri çok önemli değil. Hiçbir mot-, seri motosiklette olmayan iki yüz yirmi bir Newton metre torku şu iki yüz yirmi bir pardon iki bin beş yüz C C'lik blok size sağlıyor. Bu tork bu aletin gerçekten de roket gibi gitmesini sağlıyor. Dolayısıyla ben buna binerken açıkçası, ya bu reklam falan değil. Hani bunu <laughs> üstüne hiçbir şey vermiyorlar. Öyle açıkça söyleyeyim size. Ee, buna gerçekten hayran olmamak elde değil. Çünkü gerçekten Triumph bu son dönemde, hop, evet birisi geçti. Ee, bu son dönemde bu yürü, yürür aksam işini, bu hafif yürür aksam işini ve iyi yol tutmayı çok iyi başarıyor. Ee, bu e, Tiger'a da gitseniz böyle, St-, Street Triple'a da gitseniz böyle, Trident'e de gitseniz böyle, hepsinde aynı hafiflik hissiyatı, aynı iyi yol tutuş söz konusu. Bunda bir de güç var enteresan şekilde. Tabii yani bu oturma biçiminden kaynaklanan biçimde bununla çok aşırı e, egzantrik hareketler yapmanız, sağa sola e, çok fazla yatmanız mümkün değil. Hemen ayaklıklar yere değebilir çünkü. Ama e, kendi kullanış biçiminde kullandığınız zaman çok nefis giden, süper duran bu ağırlığa rağmen, çünkü ağırlığı kuru galiba iki yüz doksan altı kilogram civarında. E, ama bu tork başka bir şey. Yani gerçekten roket gibi yapıştırıyor. Çok iyi hızlanıyor, e, ve çok iyi gidiyor. Aynı şekilde de çok iyi duruyor. E, ben hayran oldum. Ha, e, beğenmediğin tarafı nedir derseniz, evet sekiz buçuk litre, e, yakmak istemeyen birisi için. Gerçi kimse bunu düşünmez ama sekiz buçuk litre tabii birazcık şey, ama iki bin beş yüz C C'lik bir motora biniyorsunuz. E, bir de, e, biraz ısınıyor. Yani, e, bu mot-, bu motor bloğu biraz sıcaklık veriyor. Dolayısıyla dururken pek çalıştırmayı tercih etmedim. Ben sürekli gitme yönünde şey yaptım. Bir de bu ayaklıklar çok enteresan gördüğünüz gibi. İkinci bir kişi alacaksanız arkanıza böyle sükseli sükseli açılıyor. Ve bütün şeyler, parçalar gerçekten işçilik bence çok güzel. Şurada görmüş olduğunuz gibi detaylar vesaireler, alüminyum, çok hoş, çok güzel. Ee, bunu biz beğendik. Ee, biraz da içimiz üzülerek, e, geri veriyoruz. Şu anda test motosikleti değil, bir arkadaşımdan ödünç aldım. Durum böyle. Peki. Gördüğünüz gibi Rocket üç G T'de böyleydi. Açıkçası üç G T değil de üç R'ı epeyce merak ediyorum. Çok daha egzantrik ve çok daha değişik olabilir. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere.